Bu videoda rüyada çocuk görmenin inanılmaz ve çarpıcı anlamlarını anlatacağız. Mehmet Emin Kırgil'in yorumu ve rüya alimlerinin görüşleriyle birlikte psikolojik anlamını da öğreneceksiniz. Mehmet Emin Kırgil şöyle der.
Çocuk görmek ne demek rüyada?
Erkek çocuk görmek maddi güç, kız çocuk görmek müjdeli haber. Yani mutlu olacağınız haber.
Ve kız çocuk görmek şey derler.
Parayla değil. Ne?
Tez zamanda gelecek olan bir haber. Öyle midir?
Yok, bu işin tezi yok.
Öyle mi?
Eğer kız çocuğu gördük üzerinde siyah bir elbise varsa tamam, tez haberdir.
Öyle mi?
Tabii.
Ama güzel haber yani kız çocuğu görmek, değil mi?
Güzel haber, mutlu edecek haber. Yani insanı neşelendirecek bir haber.
Hı hı.
Ama diğer yandan erkek çocuğu görmek maddi güce kavuşacağını gösterir.
Bir kız çocuğu veriyorlar kucağıma ama çok güzel bir kız çocuğu. Bembeyaz tenli, böyle kocaman gözleri var. Bu senin kızın diyorlar.
İki kısmetiniz birden var.
Evet.
Bakın size söyleyeyim. Bir kısmetiniz bir arkadaşınız, yani annenizin, babanızın tanıdığı bir dost tarafından gelecek. Bir kısmetiniz de zaten var ama bir türlü işin sonunu getiremiyorsunuz. Bu yüzden bir takım kendi içinizde sıkıntılarınız var. Sabırlı olursanız o arkadaş eninde sonunda size evet diyecektir. Çünkü kız çocuğunu vermesi müjde verici haberdir.
Rüyada kız çocuğu görmek müjde veren bir haber.
Kısmeti açık. Evet, müjde. Erkek çocuk maddiyatla alakalı müjde veren bir haberi gösterir.
Erkek çocuğu görmek.
Hocam ben rüyamda çok yorulduğumu ve elimde de 2-3 yaşlarında bir kız çocuğu olduğunu görüyorum. Dinlenmek için bir okul bahçesinin içine girelim, bahçede oturalım diyorum küçük çocuğa. Bahçenin içine girdiğimde okul bahçesinin uçsuz, bucaksız, göz alabildiğine bir araziyle karşılaşıyorum ama yeşillik, çayır, çimen, çiçekler, böcekler, ikimiz de hayran kalıyoruz.
Kardeşimizin siz Allah nasip ederse ya bir evlat bekleyeceksiniz, bir evladınız olacak ya da olmuş olan evladınızdan çok faydeler göreceksiniz.
Evet.
Ve evladı eğer okudursanız gerçekten çok güzel makam ve mevkilere gelecek.
Hocam evlat bekliyorum, tedavi <laughs> görüyorum.
Olacak Allah'ın izniyle inşallah.
İnşallah.
Ve ben o çocuğu o koşuşturma içerisinde alıyorum. Sol göğsümü emziriyorum. Çocuk iki emiyor, yüzüme bakıyor sevimli bir şekilde.
Fatma Hanım, eşinizin bir işle alakalı bir düşüncesi var mı? Bir atılım yapmayı düşünüyor mu? Veya iş değiştirmeyi düşünüyor mu?
Hayır, oğlum var. Oğlum için de düşünüyoruz o tarz bir şey.
Olabilir. İşte o da bir iştir. Yani çünkü bir problem veya kafasına takmış olduğu bir problemi nasıl yaparım diye, nasıl hayata geçiririm diye bu yaşamış olduğu olayı bununla alakalı bir başarı sizi bekliyor.
Genel anlamda düşlerde görülen çocuklar haberi temsil eder. Rüyada erkek bir çocuk görmek güvenilir dostlara sahip olduğunuza ve bütün hareketlerinizin herkes tarafından saygı ile karşılanacağına ve bugünlerde çok karlı işlere girişeceğinize işaret eder. Rüyada erkek çocuk görmek mutluluğa, kız çocuk görmek ise darlığa düşüleceğine işarettir. Kendisine doğru güzel yüzlü ve sevimli bir erkek çocuğun geldiğini görmek iki şekilde yorumlanır: Melek veya müjde. Rüyada bir çocuk doğurmak zenginlik, servet, ikbal ve saadete tabir olunur. Kız çocuk eğlenceli, ilginç bir habere ya da dedikoduya, erkek çocuk ise müjdeli bir habere işarettir. Rüyada erkek çocuk görmek, sıkıntılardan kurtulup rahatlamak ile yorumlanır. Rüyada oyun oynayan çocuklar görmek, güzel haberler ya da aileyi ve yakınlarını ilgilendirecek olumlu bir işe veya duruma işarettir. Beşiğe çocuk yatırmak, aileye sevgi ve saygıyla bağlanmaktır. Ancak çocuğu beşikten almak, aileyi üzmek ve ihmal etmektir. Rüyada çocuk görmek, evinizde neşe ve mutluluğun artacağına işarettir. Süt emen bir çocuk görmek, sevinmeye, memnun olacağı habere, erkek çocuk görmek tasa ve kederden kurtulmaya, güler ve güzel yüzlü, neşeli bir erkek çocuk güzel haberle müjdelenmeye işarettir. Çocuk bakmakla, çocukları okşamakla veya çocuk sahibi olmakla ilgili her çeşit rüya, bunlara dair sahneler görmek, haberler işitmek hep hayırlı alametlerdir. Ve çocuklarınızdan dert görmeyeceğinize, onların da daima sizden memnun kalacağına, aranızda can sıkıcı hiçbir hadisenin geçmeyeceğine işarettir. Çocuk görmek, rızık, menfaat ve faydalı ilme delalet eder. Rüyada çocuk doğurduğunu görmek, sevinç, müjde ve sıkıntıların üstesinden gelmeye işarettir. Baba olan bir kimsenin erkek çocuğunun olduğunu görmesi, kendisine güvenin artmasına işarettir. Kız çocuğunun olduğunu görmek ise izzet ve şerefe işarettir. Rüyada kız çocuğu görmek. Kız çocuğu görmek düşmanlarınızı yeneceğinize işarettir. Kız çocuğu zorluktan sonra gelen kolaylığa, darlıktan ferahlığa, bolluğa ve berekete işarettir. Birinin rüyasında henüz süt emen bir kız çocuğu görmesi uzun süredir beklediği güzel habere kavuşacağı anlamına gelir. Hasta bir kadının rüyasında kız çocuğu görmesi şifa bulacağına işarettir. Rüyada erkek çocuk görmek. Erkek çocuk görmek sevinç ve müjde ile tabir edilir. Yine aynı rüya izzet ve şeref ve kuvvete işaret eder. Yoksul birinin rüyada yeni doğmuş bir erkek çocuk görmesi zengin olacağına tabir edilir. Erkek çocuk görmek beklediğiniz güzel haberin yakında size ulaşacağına işarettir. Rüya alimleri bu konuda şöyle der. Cafer-i Sadık der ki, rüyada ölü çocuk doğurmak kötü bir haber almaktır. Bir erkeğin çocuk doğurması kötü bir söz işitmektir. Bir erkek rüyasında karısının erkek çocuk doğurduğunu görürse kız çocuğu, kız çocuk doğurduğunu görürse erkek çocuğu olur. Eğer erkek karısının ölü çocuk doğurduğunu görürse karısı hastalanır, hasta ise iyileşir. Rüyada görülen çocuk çirkin ise kesinlikle ve şüphesiz bir şekilde bu bir düşmandır. İbn Şirin der ki, rüyada çocuk doğurmak alacağınız bir haberin sizi sevindireceğine, size uzunca bir müddet kalmak üzere misafir geleceğine işarettir. Düşlerde güzel yüzlü, orta boylu, güler yüzlü bir çocuk görmek sevince ve arzuların gerçekleşmesine işarettir. İmam Nablusi der ki, kucağında küçük bir kız taşıdığını görmek sıkıntı ve üzüntüye delalettir. Eğer kucağınızda taşıdığınız çocuk ağlayıp çırpınıyorsa bu üzüntü ve sıkıntı demektir. Eğer bir şeyden korkuyorsa Güvende olur. Eğer yeni doğmuş bir bebek gördüyseniz bu gelecek güzel bir haberdir. Psikolojik anlamı ise şöyledir. Ergenlik çağına gelmemiş bir erkek çocuk görmek genellikle kişinin kendi çocukluk çağına ait duygularının söz gelimi ürkeklik ve güvensizlik hissinin açığa çıkması anlamına gelir. Rüyada çocuk görmek bir annenin oğluyla ilgili rüya çağrışımları, umut, beklenti ve sahip olunan potansiyelleri belirtirken bir baba için gerçekleşmiş hayallerdir. Bir kadının rüyasında kız çocuğu görmesi bazen rekabet ve kıskançlık duygularını içermekle birlikte olumlu anlamlara sahiptir ve destek almak demektir. Bir erkeğin rüyasında kendi kızı zayıflıklardan ve yetersizliklerden duyduğu korkuyla bağlantılıdır. Bir erkek rüyasında ergenlik çağında bir kız çocuğu gördüyse bu rüya güçlü, sıcak duyguları ve bazen kız evlat isteğini vurgular. Bir kadının rüyasında ise genellikle kendi genç kızlığını ve o döneme ilişkin duygu ve anıları çağrıştıran bir simgedir. Rüya videolarının devamı için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum kısmına bir teşekkürü çok görmeyin kardeşlerim. Allah'a ısmarladık.